Kiralar ne hale geldi? on bin liraya ev bulan Allah hazine buldum zannediyor. Bugün memur maaşı on üç bin lira, ben alıyorum. on iki bin sekiz yüz seksen altı lira benim maaşım. on iki bin, on üç de değil. Ben nasıl oturayım on bin liralık evde? Ev sahiplerine söylüyorum. Allah korkunuz yok mu sizin? Adam bir zam yapıyor. dört bin liralık evde oturuyormuş. yirmi bin lira istiyor diyor. on beş bin lira. on bin liralık ev bulan çok mutlu. Hazine buldum zannediyor. Sanki mülkünü hediye ettiler adama. Yazıklar olsun ya. Bugün asgari ücret on iki bin lira oldu daha, on bir bin küsür. O kirayı da nasıl yiyorsun acaba? Sana yediriyor mu Allah? Hastaneden çıkamıyorsun. Şeker hastasısın. Bağırsaklar patlamış, o pörtlemiş. Allah yedirmiyor sana çünkü o kiracı sana o parayı verirken aa, al bakalım bereketini gör diye vermiyor. Parayı verirken sana o adam Allah razı olsun ev sahibim ne güzel on beş bin lira yaptı, ne güzel maaşımı aldı elimden diye vermiyor. E oturmasın o zaman. Ya oturmasın değil mi? Ahirette görürsün. Otursun mu oturmasın mı? Allah sana nasıl hesap soracak? O kira parasının hesabını Allah sana nasıl soracak? İnşallah devletimizin de bir gücü olur. Bir kanun çıkar, bir an önce bunlardan hesap sorar.